İnsanların ortasında havaya ateş ettiğine inanamıyorum ya. İki dakika ortadan kayboldum diye havaya ateş mi edilir?
Ortadan kaybolmasaydınız etmezdim.
Ha bir de savunuyorsun bu yaptığını, öyle mi? Hayır gerçekten ne oldu orada? Birini mi gördün, bir şey mi vardı?
Yoktu kimse. Ama olabilirdi de.
Ama yoktu.
Olabilirdi de.
Hadi tamam diyelim silahı çektin. Ateşlemek zorunda mıydın peki?
Bayan bizde silah çıktı mı patlar. Anladın?
Anlamadım.
Efendim Aziz Bey.
Ters bir durum yok değil mi Maraşlı?
Adamın gözü sürekli üzerimizde. Kolay vazgeçecek gibi durmuyor.
Ne diyorsun? Bir şey mi oldu?
Yok da. Takip altındayız. Yani izliyor, lakin bir şey yapmıyor.
Allah'ın belası herif. Ben bugün birkaç tanıdıkla konuştum. Adam hakkında hiç kimse bir şey bilmiyor. Adını bile doğru düzgün duyan yok. Şu fotoğraflar bende olsa verip kurtulacağım şerefsizden.
Anladım. Daha sonra konuşuruz, şimdi müsait değilim. Eyvallah.
Ne? Havaya ateş mi etti? Karaköy'de bir de.
Sorma ya. Başıma bela aldım ya, manyak ruh hastası.
Senin bana anlatmadığın bir şey mi var? Böyle korumalar, silahlı adamlar falan ne oluyoruz?
Yo, bir şey yok. Yani babam bir tehdit almış da o yüzden paranoya yapıyor işte, boş ver takma.
Önemli bir şey belli ki yani bu kadar endişelendiğine göre.
Ecem ben kimse benim için endişelensin istemiyorum, tamam mı? Sen de endişelenme, babam da endişelenmesin lütfen.
Tamam canım. Ben devralayım istersen bugün, ha?
Yok canım ben hallederim, pardon. Selam. Evet arkadaşlar başlayalım mı? Hazır mıyız?
Hazırız Mahur Hanım.
Hadi ısınalım biraz. Deniz net miyiz?
Gayet iyi.
Evet, bakışlar bende. Tamam, dönüyorum.
Pardon. Ya bir şey soracağım. Mahur'un başı mı belada?
Kim soruyor?
Ben soruyorum.
Yani ne maksatla?
Ya bugün hiç iyi gözükmüyor. Siz havaya ateş falan açmışsınız. Suratı kireç gibi.
Mühim bir şey değildir.
Mahur pek göründüğü gibi biri değil.
Hangimiz göründüğümüz gibiyiz ki?
Ya hayır öyle değil. Ya Mahur annesinin vefatından sonra çok zor günler geçirdi. Psikolojisi bozuldu, destek aldı.
Destek derken?
Psikolojik yardım.
Ha.
Siz yine de dikkat edin. Bazen kafası atınca içinden bir deli çıkıyor.
Anladım bayan. Güzel.
Ecem bir bakar mısın?
Geliyorum canım.
Sağ ol. Hacı Hacı'yı Mekke'de deli deli dakikada bulurmuş.
Bir makyajına bakalım.
Geldim.
Ne konuşuyorsunuz siz öyle fısır fısır?
Ay bir şey konuşmuyoruz. Bir şeye ihtiyacı var mı diye sordum.
Sen benimle ilgilen, onunla değil, tamam mı?
Aa, ne kızıyorsun tamam.
Evet, hadi devam edelim. Çok güzel. Deniz, var mı bir sıkıntı? Çok güzel. Bakışlar biraz yukarı. Bir de bir profil. Ne oluyor?
Mahur Hanım!
Sakin ol, bir şey yok, ışık patladı. Silah mı o? Evet, silah. Kendisi korumam oluyor, silahlı korumam. Bir metre yanıma yaklaşanı da vurmakla mükellef. Çok leşi var, eski askerdir, haberiniz olsun.
Mahur sakin ol.
Ne yapıyorsun sen? Teksas mı burası? Kovboy mu sanıyorsun sen kendini?
Sesinin tonuna dikkat et bayan.
Etmiyorum. Ne yapacaksın, vuracak mısın? İstersen tokat at. Ya ben daralıyorum, anlıyor musun? Ben daralıyorum. Hayatıma bak ya, her tarafım silahlı adamlarla doldu. Ben bunu istemiyorum. Benim psikolojim bunları kaldırmıyor, anlıyor musun?
Tamam canım ya, yanlış anlamış işte.
Bırak! Ne susuyorsun? Konuşsana, bir şey söylemeyecek misin?
Sesinin tonu konusunda seni son kez uyarıyorum bayan.
Ben de dikkat etmiyorum. Ne yapacaksın? Ha?
Sen bilirsin. Bundan sonra yalnızsın. Hadi eyvallah.
Dur, dur. Kan mı bu?
Mühim bir şey değil derdi, bak işine.
Ya nasıl mühim bir şey değil? Kan işte. Ecem, e, doktoru ara, ambulansı çağır.
Hey! Ambulans ambulans yok. Ufacık yaradır. Gülerler adama sonra.
Ya saçmalama, bir şey yapmamız lazım.
Bayan iyiyim ben. Hadi bak işine.
Lütfen gelir misin? Lütfen gel, temizleyeyim ben onu.
Peki madem.
Ecem, e, ilk yardım çantası vardı buralarda, sargı bezi falan bulsana bana.
Tamam bir lüzumu yok. Siz bir işinize bakın ya.
Ya tamam. Otur şöyle. Çıkar gömleğini.
Neyi?
Çıkar gömleğini, temizlesin bizimkiler.
Yok, sorun gömlek değil.
Tamam, çıkar işte.
Tamam bayan. Ben çözerim.
Nasıl oldu bu?
Mühim bir şey değil.
Nasıl mühim bir şey değil, kanıyor bayağı.
Kanaması iyidir. Asıl kanaması korku.
Nasıl oluyor ki kanamayan yara?
Oh, tamam dur bayan.